sana bir faydası yok.
Tamamıyla karşı karşıya.
O yüzden merak etme.
Kalmasın. Çünkü e, yani nükleer başka bir şey. Başka bir şey.
Kıldığım namazın sana faydası yok.
Çünkü insan hayatı kaybedildikten sonra kazansanız
Kılmadığım namazın da sana günah yok. E o zaman seni ilgilendiren bir şey de yok.
başka bir e, tarihinde en büyük nükleer kazasını
Parayı buldunuz şu platformda. Lafını yapmak da sana kaldı çünkü. O da seni yoruyor işte.
bir şey olmaz.
Hani şey olayı var ya, yok zenginin malı züğürdün çenesinin olayı. E, zengin miyim değilim. Zengin olsam ilk başta bir tane araba alırım kendime de. Arabam bile yok. Tek mal varlığım elimdeki telefonum.
İlker Yücel'in.
Evet. Emine Hanım kolay gelsin. Ee, başarılı e, çalışmalar diliyorum. Dikkatli olunuz oralarda.
En sevdiğim fenomen İrem.
Ee, biz görüntülerden çalışıyoruz sosyal medyaya.
<laughs> Zekat, verdiğim zekatın da sana bir faydası yok.
Ukrayna ordusu savaşta e, durumu nedir?
Sorma o yüzden. Zararı da yok, faydası da yok. Sorma.
Bir, çünkü e, sanki gerilla savaşına dönüştü gibi bir izlenim ediniyoruz. Ya da orduda bir isteksizlik var mı?
Şey Passat, aşiret paket Passat verin.
E, ya da
<laughs> Hacca gittin mi? Yok.
yarattığı bir isteksizlik var mı?
Gittiğim hacın da sana bir faydası yok.
Ya ne var?
Sorma.
Var mı? Birinci sorum bu. İkincisi de
Esasında bizim hiçbirimize bir faydamız yok. Sormayın dini konuları. Ne yapacağınız ya?
dağıtılacağı açıklandı. Dışarıdan yabancı savaşçıların, gönüllü orduları, birlikleri
Kripto ne oğlum? Hoş geldiniz. Boyumu sormayın. Boyumun da size bir faydası yok.
e, ordu içerisinde bir
<laughs> Lan bu çok iyi cevap. Bundan sonra her şeye bunu diyeceğim.
durum nedir acaba?
Kaç kardeş, kaç kardeş olduğumuzun da sana bir faydası yok.
Olacağım belki ama
Ehliyetimin olup olmadığının da sana bir faydası yok.
olarak yorumlamak bakarsanız
Lan manyak mısın?
Ne yapayım? İnsanlara faydası olan şeylerin cevabını vereceğim artık sadece.
Ya Fatoş nasıl bir insan olmuşsun?
Gözlerimin orijinal olup olmadığının sana bir faydası yok.
ardı ardına e, yalnız
Aynen, hiçbir şekilde faydamız yok.
açıklamalarda
Faydam olan şey ne bileyim, saçın için kullandığın ürünler de mesela, onu sana söyleyeyim. Çünkü sana faydası var.
açıklaması yapılmıştı. E, orduda bir isteksizlikten söz etmek e, mümkün olmaz sanıyorum. Zira artık savunma pozisyonuna geçildi.
Ben faydasızım.
Özellikle ama tabii ki gönüllüleri e, çağırmaya devam ediyorlar.
<laughs> Faydasız Nur. Yüzün neden şiş? Tüm gün yattım uyudum çünkü. Hiç hareket etmedim. O yataktan kalkmadım.
Güce sahip e, Rusya devleti asker bakımından da işte bu sebeple e, zaten
Oldu mu? Belki lens alacağım aynı renk. E, e git mavi lens al yani.
savaş başlamadan askerlerin de orduya
Renk, kör değilsin, rengi görüyorsun. Ojem yemiyorum. Dudağım yiyor.
çağrıldığını orduya çağrıldığını biliyoruz. Dolayısıyla Ukrayna askerinin herhangi bir e, çekinme ya da bu savaştan kaçma gibi bir e,